Adventure time! Adventure time! Adventure time!
Merhaba arkadaşlar, MixGame'in ilk artık ne yapıyorsak ondan videosunda beraberiz. Bugün 100 abone özel BeanBoozled deneyeceğiz.
100 abone özel. İşte
Bunlarla daha şakalar falan da gelecek. İşte böyle iki kutu daha Bean Boozled'ımız var.
Altuğ bunun olduğunu bize anlatır mısın?
İşte bir yarışma, işte böyle garip garip şakalar. Sen poşetimizi getirir misin canım benim?
Zaten şey kanallarında biliyorsunuz bunu, yani izlediyseniz şimdi kanalın şeyini vermeyelim.
Dam damla cum cam cicocum.
Ne yaptın lan?
Şu şarkı döndürüyoruz.
Al götüne sok.
Sonra gelen renkle şurada şekerler var. Şekerlerden birini alıyoruz.
Ne yaptın lan?
Ali yedi, üstüme düştü.
Ya dur sus. <laughs> İşte şarkı çeviriyoruz arkadaşlar. Böyle.
Evet. Şimdi buna Ali başlayacak.
Mesela diyelim mesela mavi geldi. Mavi geldi. İki tane mavi türü var. Yani bir sürü var da iki tane mavi türü var. Biri güzel, biri kötü.
Biz size sayalım hepsini.
Hangisini bildiğimiz, hangisi iyi bilmiyoruz. Altı sayısı şimdi.
Şimdi Tutti Frutti ve hatta koku, hani nasıl diyeyim, kusmuk kokusu.
İyi.
Limon ve hatta sümük. Berry ve hatta toffee denen bir şey. Blueberry. Bildiğimiz neyle ballı şey mısır ve hatta çürümüş yumurta. Puding çikolatalı ve hatta köpek maması. Armut ve hatta çeviremediğimiz bir şey. Karamelli mısır ve hatta çürümüş peynir. Bunu da bilmiyoruz. Bilmediğimiz şey iyi olan, eğer pardon kokonat yani Hindistan cevizi veyahut da bebek bezi.
Dur ben geliyorum.
Nereye?
Kokulu sprey veyahut da likör.
Altı sayısı. Ben kameraya bakıyorum.
Arkadaşlar bunlar şöyle kolamızdan. Ben bunları yemek istiyorum. Ali yeni poşet getirir misin canım benim?
Aa. Ben böyle çok kötü oldum lan.
Tamam burada geliyor.
Yiyeceksin ama. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet ben
BeanBoozled.
Tamam. Ver kanka, ben poşeti bir ayarlayayım.
Ben kameraya da baktım. Bu arkadaşlar 100 abone özel şimdi.
Çekiyor değil mi eminsin?
Ya oğlum ben istemiyorum.
Evet. İşkence çekeceğiz. İlk kim başlıyor?
Sen.
Niye?
<laughs> Ben başlayayım hadi.
Şimdi bir dakika, şurada sularımız ve kolamız da var.
En son ben.
Kola var burada.
Evet.
Şunu şuraya koyayım.
Şimdi ben başlayayım o zaman.
Kamerayı yanı yapalım.
Sonra ben başlayayım.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Çevir. Salak.
<laughs>
Çevir oğlum.
Bu ne lan?
Çevirdim mi?
Çok dönmeyecek oğlum.
Tamam döndü.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ne geldi?
<laughs>
Kırmızı.
Bebek bezi veya da Hindistan cevizi.
Hangi renk o?
<laughs> Bakın arkadaşlar, beyaz bebek bezi veyahut da Hindistan cevizi.
Seç bir tane. Poşetini ağzına tutayım.
Sen bebek bezi kokuyorsun lan. Sen Hindistan cevizi kokuyorsun. Sen şu poşetimi ver bakayım hanım.
Hiç Hindistan cevizi yedin mi?
Bismillah.
Güzel cevizi.
<laughs> Vallahi.
Hindistan cevizi.
Ya ben korkuyorum.
Ama şöyle bir şey yapalım. Seçmek olmasın abi. Koklamak yok. Dokunmamızı alalım.
Tamam.
Tamam, sıra bende.
Ya ben korkuyorum, istemiyorum. Ben korkuyorum.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Lan benziyor. Tövbe tövbe.
İstemiyorum, ben istemiyorum. Bebek bezi miymiş?
Evet.
Çıkmıyor tadı ağzımdan.
Tamam, uzatma, sıra bende.
İçime yapıştı.
Ben istemiyorum.
Tamam, sıra bende.
Gidebilirsin o zaman.
İşte ya.
Çevirdim. Mavi ne o?
Blueberry veyahut da tofu.
Veya
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali, poşetimiz aşağıda mı? Evet, aşağıda.
arkadaşlar video durmuş, kusura bakmayın.
Evet.
Kendi kendine. Şimdi ben sıra kimdeydi? Olsun, ben devam edeyim.
Sen de.
Çeviremedim galiba. Hah. Ne bu? Bebek bezi veya kokonat. Ya hiç sevmiyorum bunu.
Evet arkadaşlar. Ali.
Şimdi burada beyazlar var.
Şöyle poşetini ben senin önüne şöyle açayım Ali'cim.
Seçtim ben beyazı.
Hadi canım.
Ya. Yok, bebek bezi.
Ha, bebek bezi, evet. Evet. Şöyle devam edelim. Bebek bezi kardeşim, istemiyorum ya.
Belki kokonat çıkar.
Coconut.
Ballı ya. Devam ediyorum ben.
Ne bu?
Çevir çevir, yine kokonat geldi, çevir.
Hayır, bu sefer yeşil şey geldi.
Ona çim veyahut da şey ya.
Hayır, çim bu. Çim veya
Oğlum çim yesen ne olacak?
şu değil mi?
O değil. O değil, yanlış yiyorsun.
Hayır o.
Yemyeşil olan.
Ha bu. Bak yeşil şeyleri var.
Hı hı. At ağzına. Çim oğlum, çim. <laughs> Sümüğü yedi, kesin sümük. <laughs>
Uy.
Köpek maması. Ya ben yemek istemiyorum. <laughs> Hadi bakalım hala. İnşallah köpek maması gelmez.
İğrenç.
Köpek maması geldi ya. Oğlum et tadı var bunda ya. Et tadı var. <laughs> Kaç dakika?
<laughs>
2 dakika kaldı.
<clears throat>
<laughs> Hikmet ya.
Hikmet mi? Heh. Peach.
Karamel ve hatta o en kötü peynir. <laughs> Hayır.
Bu.
Hayır bakayım. Ha, o değil.
O.
Şu. Bak açık renkli olan.
O gelmedi ki.
O geldi.
Hayır, şu geldi. Peach bu.
Hayır.
Bu geldi.
Ali çevir hadi bir daha. Ondan kaçmak için.
Hayır, yemin ederim o geldi.
Hadi.
Tam ortada durmuş.
Hadi çevir. Bakayım.
Şu.
Tamam. Hayır lan, blueberry değil, bir üstündeki.
6.
Ha tamam, blueberry hadi.
Hayır hayır. Çevirdim bak, çevirdim.
Evet, saat kaç dakika kalmış artık?
Bak mor.
1 dakika.
Mor ne? Lim ve...
O zaman durduralım arkadaşlar burada.
Hayır bekle daha bunu yapayım ondan sonra. Tamam, yeşil yiyeceğim.
At ağzına.
Yapma.
Hadi.
Bu değil ki.
Lan yeşil işte.
Tamam yapıyorum.
Evet, sen kaç saniye kaldı?
<laughs>
1 dakika. Evet. Çürümüş yumurtayı Ali'ye yedirdik.
Uf, iğrenç.
Arkadaşlar bir duyuru daha yapalım. Biz bunlarla şaka videoları çekeceğiz.
Evet.
Biz burada videoyu durduralım.
Evet. Bir burada videoyu
Söylemiştin ya.
Sonra tekrar geleceğiz.
durduralım. Evet arkadaşlar, sıra bendeydi. Devam ediyorum. Ali'cim poşeti hazırlayın. Dıbı dıp tuttu fritti. Hadi bakalım. Tuttu da frutti. Anlayan anladı. Hangisi tuttu? Bu tuttu fritti herhalde. <laughs> Ama ya ben istemiyorum. Emsek. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sarp başladığından emin misin?
Evet.
Şimdi hadi.
Son sıra bende.
Şimdi yiyen iki kez, bir kez sen bir kez ben şimdi bundan sonra.
Son turlar, ondan sonra videoyu kapatma merasimine gireriz. Döndüremiyorum değil mi? Sen döndürdüğünü söyle. Ne geldi?
Çevir çevir, yedik onları, yedik.
Bir şey olmaz.
Farklı bir şey gelsin oğlum, farklı bir şey gelsin.
Iy.
Onu da yedin.
Bir şey olmaz oğlum ya.
Oğlum değişik bir şey gelsin, çevir.
Allah'ım yarabbim.
Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Onu yemedim bak.
Yemedim. Ben siyah yemedim.
Siyahı yemedin. Simsiyah olan. Evet arkadaşlar, Ali bunu yiyecek. Simsiyah.
Altı bana kola koysana ben yene kadar.
O, azıcık kafanı kaldırır mısın?
Of.
Evet Ali.
Bak chewing gum kokusu. İğrenç.
Ne, ağzında böyle bir koku tadı kaldı mı?
Evet evet.
Ben bunu denedim.
Niye açmıyorsun klimayı?
Ay ya vay ya. Ali gitti, Ali gitti, gitti, gitti.
İğrenç. İğrenç.
Evet arkadaşlar, minik bir yok, gerek yok. Hadi devam edelim.
Yok. Yani.
Ali'ye kola koyalım.
İğrenç ya. Hep iğrençler bana geliyor.
Bana hep iyiler geliyor. Sarp devam ettiğine bakar mısın? Ediyor mu?
Hiç durmadım ki.
Heh, evet.
Of.
Dönmüyor.
Şuradan tut, şuradan parmağın değiyor. Yeşil.
Dıbıdıp, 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 dıbıdıp.
Hadi.
Poşeti getir yani. <laughs> Evet, siyah yiyordum en son.
En son siyah çıkmıştı. Şu kamera hep duruyor. Hemen tükürdü arkadaş.
Nerelere gidem ben? Bak.
Hayır lan iyi.
Evet arkadaşlar, Ali de son kez çevirsin ve biz bu videoyu bitirelim.
Bence bitirelim çünkü her bir dakikada şey yapıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın.
Beğenmemeyi unutmayın.
Ve lütfen abone olun. 100 aboneye özel videomuz bitmiştir.